Ümit abicim, Lider Bursa'da açıldı. Hayırlı olsun.
Lider Medya'nın yükselişi Antalya'nın ardından Bursa'da da devam ediyor. Bir süre önce lider bursa nokta com'dan elektronik yayına başlayan Lider Bursa beş Mayıs'ta bayilerden Bursalılara ulaşmaya başladı. Lider Medya'nın son hatağı ise Lider Haber Bursa stüdyoları oldu.
Lider Gazetesi Bursa. Yani Nagihan
Bursa lider yani.
Lider Haber Bursa stüdyoları ilk yayınında gazeteci Rasim Ozan Kütahyalı ve
da işin içinde biliyorsunuz. Onu konuşuruz derken
Ya bir şey var.
Ümit Zileli'nin canlı sunduğu Barometre programına ev sahipliği
onu kasıtlı mı yaptılar diyorsun. Operasyon. İnce.
Peki yani bu...
yaptı.
Yani şimdi yapıyoruz.
Evet, Bursa'dan ilk yayını e, yapıyoruz, evet.
Hem Bursa hem Antalya'ya hayırlı olsun. Dediğim gibi Türk medya tarihinde Bursa'da günlük yayın yapan yerel gazete, Antalya'da günlük yayın yapan yerel gazete ve tüm Türkiye'ye hitap eden bir Lider Haber T V ilktir.
Bir televizyon.
Biz de buradayız. Gündemde hareketli.
Çok.
Ünlü gazeteciler yayın öncesi duygularını ise böyle paylaştı.
Biz sayın seyirciler bugün sabah Ümit konu...
<clears throat> Sevgili Bursalılarla da böylece e, bir hasbihale girişmiş olacağız.
Evet. Antalya'dan sonra Lider Medya bence Bursa'da da bir numara olacak. Ve e, hem Antalya'da hem Bursa'da bir numaradan başka bir medya grubu da ben bilmiyorum. Yani çok ilginç bir deneyim. Bizler de gururla geliyoruz. Tebrik ediyoruz sizleri de. Çok kısa zamanda başlattınız.
Öte yandan Lider Haber stüdyoları çok yakında İstanbul'dan da izleyicisiyle buluşacak.